Siz memleket abi. Bayburt'un sahibi yok. Yerel yöneticilerin suçları.
Ne iş yapıyor belediye başkanlığı?
Hizmet yok. Bayburt'ta elli taneden aşkın büyük market zincirleri var.
Ha. Onu söyle.
Yani kapasite çok düşük.
Bayburt merkezin nüfusu ne kadar?
Bayburt'un merkezi yirmi beş bin mi?
yirmi beş bin. üç harf, üç harfli market kaç tane var üç harfli?
elli küsür tane.
elli küsür tane. İşinizi etkiliyor mu?
Abi ne demek ya?
Bitiriyor. Esnafı bitiriyor.
Bitiriyor.
Millet batakta şu anda. Kim ne derse desin. Bayburt'ta yani korkusundan gelip de konuşamıyorlar. Lan altı bin dört yüz liraya geçen sene mazot alırdım. Bu sene o günü vallahi mazot şey gelir diye gittim. beş bin dokuz yüz lirayla mazot aldım ki sonra işlerse onları şey.
Şimdi ne kadar mazot bugün?
Bugün on yedi bin, on yedi bin dört yüz altmış beş lira.
Çiftçi dertli, mazota, yeme, gübreye her gün gelen zamdan şikayetçi. Bir çiftçi içinde bulundukları durumu fiyatlar dakikalar içinde farklılık gösteriyor diyerek anlattı.
Evet.
Geçen sene yüz liraydı, bu sene iki yüz elli, iki yüz altmış.
Peki nasıl şey yapıyorsunuz?
Ya nasıl işte hayvan sattık yerine yem alıyoruz. Yani sattığımızda yerine koyamıyoruz.
Esnafı dolaşan heyet yolda bir Kıbrıs gazisine denk geldi. O da şikayetçiydi. Çünkü aldığı emekli maaşı sadece bin lira. Üstelik gazilere tanınan birçok haktan da yararlanamadığını söyledi.
Ö T V Temmuz gazilerine var, bize yok.
Evet.
Bunların çocuklarını işe aldılar. Bizim çocuklarımız bir şey yok.
Bize bir şey yok.
Biz Cumhuriyet gazisiyiz. Kıbrıs gazisiyiz.
Gaziler bölünüyor yani.
Yok.
Evet.
Onun için mağduruz yani.
Mağdursunuz, evet, evet.
Arkadaşım var benimle beraber savaşmış. Ben devlet memuru olduğum için ben bir milyon maaş veriyor.
Evet. Ne? Bin lira.
Evet. Diğeri de asgari ücret alıyor.
Kaç çocuk var?
Benim beş çocuk var.
Ne iş yapıyorlar?
Üniversiteyi bitirdim. Benim en büyük kazancım çalışıyorlar.
Çalışıyorlar mı?
Vatandaş zor durumda faturasını ödeyemiyor. Vatandaş zor durumda yiyecek yemek bulamıyor. Birileri çok rahat yaşıyor. Servetlerine servet katıyorlar. Sonra Türk oligarkları deyince de alınan bozulan da oluyor. Ne diyeyim? Sezgin Baran Korkmaz'la ilgili yeni bir ses kaydı yayınlandı bugün. Türkiye'ye mi iade edilecek, Amerika'ya mı iade edilecek? O tam netlik kazanmadı ama Sezgin Baran Korkmaz'a ait yeni ses kaydını sosyal medya hesabından Türkiye İşçi Partisi Milletvekili gazeteci Ahmet Şık yayınladı. Kendisinden on milyon euroyu kimin istediğini ismiyle telaffuz ediyor dediğini iddia etti Ahmet Şık. Korkmaz kayıtta İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'dan söz ediyor.
Bizden Kars'ta e, o zaman Vali Bey'in bir talebi.
Sezgin Baran Korkmaz, Türkiye ismini Sedat Peker'in iddialarıyla duydu.
O zaman Vali Bey'in bir talebi.
Amerika'da kara para aklama suçundan hakkında iddianame hazırlanan Korkmaz'ın dört Aralık iki bin yirmide Süleyman Soylu'yla İçişleri Bakanlığı binasında yaptığı görüşmeden bir gün sonra yurt dışına çıktığı iddia edildi. iki bin yirmi bir Haziran'ında da Amerika'nın talebiyle Avusturya'da tutuklandı.
Bizden Kars'ta e, o zaman Vali Bey'in bir talebi.
Korkmaz bu süreçte kamuoyuna sızan bazı önemli görüşmeler yaptı. Bunlardan biri gazeteci Veyis Ateş'le yaptığı görüşmeydi. Korkmaz tarafından kaydı sızdırılan görüşmede Veyis Ateş sorunlarını çözmek için Sezgin Baran Korkmaz'dan on milyon euro istiyordu. Ateş'e göre bu para Korkmaz'ın sorunlarını çözmekte direnen bir klik için harcanacaktı. Veyis Ateş, Türkiye İşçi Partisi Milletvekili Ahmet Şık'ın yayınladığı kaydın montaj olduğunu savundu, içeriği kabul etmedi.
Tıpkı cismi gibi ismi de adaletsizlik olan bir bakanlık kurarak bütçeyi bunun için istedi.
Ahmet Şık şimdi yeni bir ses kaydı yayınladı. Şık'a göre Sezgin Baran Korkmaz Avusturya'da tutuklanmadan önce A K P içinden bir isme başına neler geldiğini anlatıp yardım istedi.
Talebi vardı.
Kayıt bu kişiyle yapılan birkaç telefon görüşmesinin birleştirilmesinden oluşuyor.
Kars'ın okul ihtiyacı vardı. Biz o zaman dedik ki tamam, Vali Bey'i de Kars'tan buraya davet
Tıpkı cismi gibi ismi de adaletsizlik olan.
Şık'a göre bu ses kaydında Sezgin Baran Korkmaz kendisinden on milyon euro isteyen kişinin kim olduğunu anlatıyor.
talebi vardı. Kars'ın okul ihtiyacı, ihtiyacı vardı. Biz o zaman dedik ki tamam, Vali Bey'i de Kars'tan buraya davet edelim.
Sezgin Baran Korkmaz'a ait olduğu iddia edilen ses kaydının bir bölümün deşifresi şöyle.
Vali Bey de sağ olsun kırmadı Kars.
Kardeşim dedi. Ben gittim Süleyman Soylu'nun şu anda yerinden çıktım dedi. Tamam. Tarih belirttim dedi. Süleyman Bey'le konuştum tamam. Bu Süleyman Bey'in dışında bir de klik var dedi. O kliği çözmemiz lazım. Nasıl çözeriz dedim. Bir kere Süleyman Bey'e vermiş olduğun sözü tut. Borcu sil. Tamam ok. İkincisi ne olacak dedim. İkincisi on milyon euro dedi tamam. on milyon euro verdiğin zaman dedi kahraman gibi döneceksin Türkiye'ye.
Sezgin Baran Korkmaz hakkında Avusturya'daki yargı süreci devam ediyor.
Talebi vardı. Kars'ın okul ihtiyacı vardı.
Mahkeme A B D'nin ve Türkiye'nin iade taleplerini kabul etti. Korkmaz'ın nereye iade edileceği kararını Avusturya Adalet Bakanlığı verecek.
Bizden Kars'ta o zaman vali
Bu on milyon avro meselesi İsmail Saymaz'ın Veyis Ateş'le Haziran ayında Halk T V'de yaptığı röportajda da gündeme gelmişti. Hatırlayanlar olacaktır. O günden beri de yok zaten Veyis Ateş ortada da. O gün Veyis Ateş on milyon euro isteyip istemediği sorusunu bakın nasıl yanıtlamıştı.
on milyon avronun geçtiği bir diyalog yok mu?
on milyon avro, on milyon avro kaç para eder İsmail?
Geçti mi geçmedi mi?
on milyon avroluk bir talep aramızda geçmedi. on milyon avro istedim.
Peki istedin.
on, bir dakika, bir dakika dur.
Neden istedin?
O, diyelim ki on milyon avro istedim. on milyon avro bana geldi ya. on milyon avro kaç para İsmail?
Bunu nereye saklayabilirim İsmail? Banka hesabına mı sokacağım?
İstedim mi?
Ya istemedim diyorum ya. Mıyız?
Böyle bir konuşma olmadı mı?
Böyle bir konuşmamız yok.
Ben doğru söylemiyorsun.
Böyle bir konuşma.
Doğru söylemiyorsun. Çünkü ben bu konuşmayı dinledim.
on milyon avro istemiş miyim? Böyle bir telefon kaydı var mı?
Evet.
Bunu yarın cuma mı? Yarın neyse, pazartesi günü neyse, bu kayıt neredeyse bunu bana da verin. Ben kendi ellerimle götüreyim. Bu bir dinlensin. Bu nereden olmuş? Nereden gelmiş? Benim on yedi aydan beridir çıkmayan sesim, çıkmayan konuşmam. Neresi önü, neresi arkası bilmediğim bir konuşmadan bahsediyorsunuz ve ben ya ben böyle bir konuşma yapmadım.
Sen bu konuşmayı yaptın mı yapmadın mı? Ben bu konuşmayı dinledim.
Ben on milyon avro istemedim.
Ben bu konuşmayı dinledim ama.
Ya dinlediğini söylüyorsun. Tamam, ben de dinlediğini anlıyorum.
Evet. Evet.
Dinlediğini anlıyorum.
Peki şunu dedim mi? Sana söz e, sana söz ettiğim meblağ istiyorlar dedim mi?
Sana söz ettiğim meblağ derken?
Kork, yani Sezgin Baran Korkmaz'a birileriyle görüştüğünü, klik ve lobiler, devamı, devamındaki cümleni okuyayım. Bunu yapan bir klik ve lobi. Namın almış yürümüş. <clears throat> Şu an canın yaralı, kızgınsın, öfkelisin, dünyayı ateşe verirsin. Sadece bu tarafın hassasiyet duyduğu şeyi sana iletmek istiyorum. Bir şey yapar mı, bizi yakar mı, yıkar mı, konuşur mu diyorlar diyorsun. Bu cümleler sana ait değil mi?
Bana ait değil. O taraf kim?
Yok mu dedim, var mı dedim.
Ben böyle bir görüşmem yok. Bu adamın bana anlattığı, bu adamın bana anlattığı dertleri var.
Az önce bahsettiğin görüşme.
Memleketime dönmek istiyorum, ülkeme dönmek istiyorum, çocuklarımı görmek istiyorum.
E aynı şey.
Gel.
Ama sen birileriyle görüşmüşsün. Görüşmeden çıkmışsın. Klik ve lobiler adına, bahsedilen klik ve lobiler adına belli bir meblağ talep ediyorsun.
Tamam, o klik ve lobiler kimse diyorum İsmail.
Hı.
Araştırılsın.
Gazeteci hiç kimsenin sözcüsü, aracısı, reklamcısı, lobicisi, klikçisi olmaz, olamaz. Bir özel haber, bir gazetecinin özel haberi. Halk T V nokta com nokta T R'de Seyhan Avşar. Seyhan Avşar, e, Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti eski Başbakanı Hüseyin Özgürgün'le konuştu. Hüseyin Özgürgün'ün ismi Halil Falyalı ile birlikte anılıyordu. Halil Falyalı'ya kimseye yasal bahis izni verilmezken yasal bahis iz-, izni veren isim oydu, Özgürgün'dü. Bunu niye yaptınız diye sordu Seyhan Avşar. Bakın eski başbakan ne yanıt verdi?
Ulusal Birlik Partisi eski Genel Başkanı ve eski Kıbrıs Başbakanı Hüseyin Özgürgün, Halil Falyalı cinayetinin ardından gündeme gelen isimlerden hesabına Falyalı tarafından yüklü miktarlarda para aktardığı iddia edildi. Özgürgün'ün hesabındaki paranın iki milyon dolar olduğu, ev, arsa gibi yatırımlar yaptığı öne sürüldü. İddialar Kıbrıs'ta geniş yankı bulurken Özgürgün parlamentodan istifa ederek İstanbul'a yerleşti. Bu süreçte dokunulmazlığı da kaldırıldı.
Özgürgün hakkındaki iddialara ilişkin soruları halktv nokta com nokta tr'den Seyhan Avşar'a yanıtladı. Dokunulmazlığının partisi tarafından kaldırılması nedeniyle kırgın ve ihanete uğradığını hissettiğini, bu nedenle Kıbrıs'ı terk edip İstanbul'a yerleştiğini söyledi. Başbakan olduğu dönemde Falyalı'ya neden yasal bahis izni verildiği soruldu Özgürgün'e.
Evet, ben verdim. Halil Falyalı şartları yerine getirebiliyordu. Yasal bahis için o dönem bizler çok yüklü miktarda para istiyorduk. Bunu pek kimse ödeyemiyordu. Falyalı ödedi. Bizler de izin verdik. Benim dönemimde bu izin bir tek Falyalı'ya verildi.
Bu kadar yüklü bir para size nereden geldi sorusuna seçim parasıydı diye yanıt verdi Özgürgün.
Boşandığım eski eşimin mal varlığıma ilişkin iddiaları vardı. Muhalefet partileri bu iddiaları büyüttü. Kıbrıs'ta yurttaşlar tarafından partiye para yatırılır. Hesabımdaki para parti seçim parasıydı. Miktarı iddia edilen tutar kadar değildi.
Falyalı ile arasındaki dostluk iddiasına ilişkin olarak kendisinden sonra gelen başbakanla çok daha samimi olduğunu aktardı.
Kendisiyle beraber askerlik yaptık. Ben onun komutanıydım. Kendisini çok severdim. Ancak ben çok yoğundum. Kendisiyle siyasi kariyerim sürecinde kahve içme şansım hiç olmadı. Ancak benden sonraki başbakanla çok samimiydi.
Gerçekleri, yalnızca gerçekleri,